Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yine iki yopmail hesabı buldum. Arkadaşlar bu kendi hesabım. Arkadaşlar diğer videoma sekiz like atmışsınız. Bu videoya da lütfen on bir like gelsin. Diğer videoya sekiz like atmışsınız. Çok sevindim arkadaşlar. İlk ikinci, üçüncü videom olduğu için, yok bu üçüncü videom olduğu için arkadaşlar. O yüzden düşük like'lar istiyorum. İşte arkadaşlar buna, bu benim hesabım. Arkadaşlar hesabım güzelse yorumları güzel yazın ve hesaplara geçelim. Arkadaşlar iki tane yopmail hesap buldum yine. Şu ikisi arkadaşlar, şu yedi yüz seksen bir kupalı hesap benim yan hesabım. Şu ikisi benim hesaplarım. İlk şundan başlayalım. P S G Mike arkadaşlar. Domuz bincisi Carl. Ve arkadaşlar bu hesabın yopmailini vereyim hemen. Ve arkadaşlar bu hesabın yopmaili V S R yopmail nokta com arkadaşlar. Ve çıkış yap diyelim. Ve hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir hesapla daha karşılaştık. Bu da ikinci hesabımızdı, yani son hesap.
Brock sahilde Retro Brock. Güzel. Akıncı bu. Allah, bir saniye arkadaşlar. Hemen şu adam arkadaş girdi. Evet arkadaşlar, bu oda kaldık. Arkadaşlar ben şu hesaba bakıp geleyim. Hemen durdurup geliyorum. Arkadaşlar sorunu çözemedim. En son bu oda kalmıştık. İnşallah maça girmemiştir arkadaş. Arkadaşlar ben size yopmail'ini direktman vereyim de siz bakın ya. İşte arkadaşlar ben hesaba baktım biraz. Vej yopmail nokta com arkadaşlar. Arkadaşlar hesapta Belle var, Squeak var, Albayrası var, Gizemliler var, Edgar Max. Şu hesapların ikisini de sileyim arkadaşlar. Çünkü siz alacaksınız. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Like atmayı unutmayın. Tek istediğim on bir like ve videoma da aman kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.